Yerine oturtturdum. üç tane vidası var. O vidalarla takmakla başlayacağım. Dolabımdaki arıza şöyle. Aslında iki tane arıza var. Bir tanesi hava kanalı, biraz evvel göstermiştim. Karlanma, buzlanma yapıyor. Diğeri de alt bölüm dengesiz soğutuyor. Ben de sırayla gidiyorum. Aslında bu damper termostat bozuk, ondan eminim. Fakat kendim ayar yaptım. Bunu hiç bilmeyenler yapamayacaktır. Ama dediğim gibi ben yıllarca bu işi yaptığım için, bir de kendi dolabım olduğu için rahatça deniyorum. Fakat şöyle müşteri dolabında böyle bir işlem yapılmaz. Çünkü birkaç sefer yapmak gerekiyor. O kadar uğraşamazsınız bir başkasının evinde. Bir de ürünleri bozulabilir. Yazık, günah. Öyle de zarar vermiş olursunuz. Onun için bunun en doğrusu bozulduğu vakit damper termostatı değiştirmek. Eşim de bu arada beni tekmeliyor. Tamam, şimdi deneyeceğiz, bakacağız. Şuraya bir termometre koydum. Şöyle gösterir misin? Bununla derecesini ölçeceğim. Şu anda on yedi derece olarak gösteriyor. Bakalım kaç derece olacak. Bir de ayarlayabilmiş miyim? Şurayı da yaklaştırır mısın? Şöyle bir de derecemiz on yedi derece. Bakalım doğru bir ayar yapabilmiş miyim? Olursa ne ala, olmazsa yenisini alıp değiştireceğim.